Merhabalar değerli izleyicilerimiz, Bir İşi Bilen programı daha sizlerleyiz ve İşi Bilen kısmında da çok değerli konuğumuz bugün bizlerle efendim, kendisi İzmir'den geliyor. Yaşam koçu, evlilik danışmanı, aynı zamanda da eğitim koçu efendim Arzu Denizyaran bugün bizlerle. Dilerseniz Arzu Hanım öncelikle bir hoş geldiniz diyelim, sizlere takdim edelim. Bizler de tanımış olalım elbette. Ardından da keyifli bir sohbetle başlamış olalım. Hoş geldiniz. Nasılsınız Arzu Hanım?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi gördüm.
Harikasınız. Sizin enerjinizden kaynaklı.
Teşekkür ederim.
Işıl ışılsınız gerçekten de.
Çok mersi.
Sizleri takdim etmek istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Arzu Hanım kimdir, neler yapar?
Evet, ben İzmir'den geldim. 47 yaşındayım. 47 yaşındayken yeni bir mesleğe başladım, öyle söyleyeyim. 25 yıllık bir ticaret hayatından sonra kendimi değiştirmek adına, hatalarımı düzeltmek adına, daha bilinçli olmak adına yaşam koçluğu derslerine başladım. Daha sonra çok çok hoşuma gitti. Yeteneklerimi keşfettim ve kendimi geliştirerek yaşam koçluğunun yanında ilişki ve evlilik, eğitim koçluğu da alarak bunu ilerlettim. İnsanlarla görüşmeye başladıktan sonra kişilere daha çok yardımcı olduğumu keşfettim. Bu bana haz verdi. İnsanlara yardım etmeyi gerçekten çok seviyorum. Küçüklükten beri bir hayalim vardı, kitap yazmak. Yaşam koçluğuyla beraber hayatımda bulunan bazı eksikliklerle beraber bir kitabı da yazmaya karar verdim. Hatta bu kitabım da Boşver Yaşı Başı.
Süper. Şimdi kitabın özetine şöyle bir bakıyordum tam siz onu söylerken.
Evet.
Arkasında hemen okuruz, arkasına bakarız. Bu arada hemen kitabın önünü de göstermek istiyorum. Şimdi boşver yaşı başı dedik. Burada buruşmuş eller de demek istemiyorum ama zaman aldıkça aslında anıların biriktiği, çizgiler eşliğinde bir de yeni doğan bir bebek ellerinin buluşması.
Evet. Tabii ki. Evet, evet.
Neden boşver yaşı başı, neden yaştan aslında başlamış olduk?
Ya şöyle söyleyeyim, esasında bu kitap yaşları anlatıyor ve bilinçli yaşlanmayı. Bu kitabı yazmaya beni zaten iten şey annem oldu. Benim annem 67, 67, 68 yaşlarında ama kendisini çok bırakmış, fazla bırakmış. Bu kitabı yazmadan önce benim annem 138 kiloydu. Soluk alamıyordu. Ve bana diyordu ki işte kalbim rahatsız, kalp rahatsızlığım var benim. Diyorum anneciğim kilom var, zayıfla.
Hayır, benim durumum iyi. Ben hiç yemiyorum. Hiç yemiyorum. Yemiyorum ama kiloluyum. Doktora gidiyoruz. Doktor bakıyor. Bir şeyin yok. Kalp rahatsızlığın yok diyor. Zayıflaman gerekiyor diyor. Çıkıyoruz. Diyor ki Arzu, bu doktor hiçbir şey bilmiyor. Tabii ben de dedim ki anne gel ben seni bir kampa alayım. Onu evime götürdüm. Annem aslında kız kardeşimle yaşıyor benim ama evime aldım. Dedim ki anne bundan sonra sen benim kızımsın. Annem değilsin. Bir müddet sen yoluna gelene kadar dedim. Düzelene kadar. Ve annem böyle böyle yemesiyle, içmesiyle ve bu arada annem benim soluk alamıyor, soluk alamadığı için yürüyemiyor. Adım atamıyor. Bastonla 1-2 adım atıyor veya 3-4 adım atabiliyor.
Tıkanıp kalıyordu.
Tıkanıp kalıyor, yürüyüşler yapamıyor. Hastanede sürekli hava veriyorlar. Ve yavaş yavaş ona bazı uygulamalarla hem kilo verdirdim. Ve kilo verdirirken dedim ki anneme, evet anne bak demek ki sen yemek yiyormuşsun aslında. Çünkü kilo verebiliyormuşsun. Şu anda 108 kilo kendisi.
30 kilo.
Evet, o kadar onu ver, o kadar kiloyu verdi ve Ağustos'tan itibaren düşünün bakın biz şimdi Aralık ayında Ağustos'tan Aralık'a bayağı bir kilo verdi ve sağlıklı verdi.
Şahane.
Çünkü kendisi aynı zamanda şeker hastası. Ve o da kabul etti. Ama bunun yanında şimdi kitapta bahsedilen zaten o da var. Bakın sadece yemek yememek değil hayatta. Hayatın içinde olabilmek. Hayatın içinde ben yaşlandım demeden, hani bu kalbimizdeki çocuğu hiçbir zaman büyütmeden, çocuklarımızın, torunlarımızın, evlatlarımızın yanında durabilmek. Çünkü ben isterim ki annem benim arkamda olsun. Neden? Biliyorsunuz bir anne figürü vardır Türk toplumunda da. Anne her zaman çocuğa nedir? Destektir. Onun arkasında olandır. Tabii ki annelerimize saygımız var. Onlara karşı saygımızdan dolayı hürmet adına onlara sürekli hizmet ediyoruz, saygı gösteriyoruz. Ama şu da var. Bazen bunu biz abartıyoruz. Yani o kadar fazla hürmet gösteriyoruz ki yerinden kalkmıyorlar. Ne oluyor? Yavaş yavaş hayattan kopuyorlar. İş yapmıyorlar. Şimdi iş yapmak sadece çalışmak anlamında değildir ki. Yani mutfağa girip bir çeşit yemek yapmak bile onların hareket etmesini sağlıyor aslında. Yani bu onlara bir kötülük değil, bir hürmetsizlik değil. Veya onun biraz dışarıya çıkıp yürümesi. Bu yanlış algılanıyor bazılarından. Ay işte yaşlı yapmıyor. Ay işte yaşlı o otursun. Yanlış. Bence yaş, yani insanın vücudu yaşlanıyor, öyle söyleyeyim. Tamam, elimiz ayağımız buruşuyor olabilir. Belki belirli rahatsızlıklara da yakalanıyor olabiliriz. Ama hepsi bir bütün. Biz kendimizi bıraktığımız için o rahatsızlıklara yakalanıyoruz. Psikolojimizin bozulduğundan dolayı o rahatsızlıklara yakalanıyoruz.
Ve şu da var, bir amaçsızlık var. Çocuklarımız evlendikten sonra, evden gittikten sonra veya eşimizi kaybedebiliriz. Bu kadın olsun, erkek olsun. Ne oluyor? Eğer bayan vefat etmişse erkek kendisini bırakıyor ya da şu var, erkekler evlenebiliyor daha çok, daha ziyade. Erkek vefat etmişse bayan bütün işi bitmiş gibi oluyor. Neden? Aslında onlar kendilerini psikolojik olarak bırakıyorlar. Benim işim bitti artık diyor. Ve ne oluyor? Yavaş yavaş vücut yaşlanmaya başlıyor. Tamamen bu psikolojik. Psikolojik derken onların psikoloji doktoruna gitmelerini önermiyorum hemen yani. Psikiyatriye gidin değil. Psikiyatri daha ağır hastalık derecesinde olanlar bakıyor tabii ki psikiyatriye. Yaşam koçları bu evrede devreye giriyorlar. Yaşam koçları onlara yardımcı oluyorlar. Hatta benim bu kitapta bahsettim. Bir iki tane hastam da var şu anda. Onların evine giderek yardımcı oluyorum. 2 tane yaşlı bayanı hayatın içine tekrar katabildim. Çok mutluyum bu yüzden. Kendilerini bırakmışlar, salmışlar. Her şeyden kopmuşlar. Ama neden? Onları tetikleyecek bir güç yok. Ya çocukları ilgilenmiyor ya da diyor ki o artık yaşlı. İşte bu yanlış. Daha bakın çocukları bile öyle düşünüyor. Sen annem yaşlı deyip ilgilenmezsen, yaşlı deyip köşesinde oturmasını ona tembihlersen o kendini daha da bırakacaktır, hayattan daha da kopacaktır. Halbuki kendi yapabileceği ona küçük meşgaleler verilebilir. İlla ki yani elden ayak, ya bir tane mesela hastam var, bakın yürüyemiyor. Yürüyemediği halde ona oturduğu yerden yapacak, ilgileneceği meşgaleler bulduk. Ama inanın hayata bağlandı. Onu her gün takip ediyorum. Arada sırada evine gidiyorum, evinde kontrol ediyorum ama her gün telefonlarla görüşüyoruz. Onun için nasıl diyeyim, motive gerekiyor. Nasıl bir çocuğumuzu derslere çalıştırırken motive ediyorsak bir yaşlıyı da motive etmeliyiz. Yaşlı insanları da motive etmeliyiz. Motive olan herkes sağlıklı olur bence.
Bu kitapta anlatmak istediğiniz nedir?
Yaşlıların kendisini bırakmaması. Boşver yaşı başı biraz da buradan geliyor ama şu da var ki maalesef bu biraz da küçüklükten kazanılması gereken bir şey aslında. Ne oluyor?
Bakış açısını değiştirebilmek.
Tabii bakış açısını değiştirebilmeli. Yaşlanınca onu kendi tek başına düşünemiyor ama bir de şu var ki bize öğretile gelen şeyler var. Dayatılmış şeyler var. Bizler de öyle büyütüldüğümüz için, annelerimiz hep yaşlılara baktığı için biz de o zihniyetteyiz. Biz de onları aşağıya çekiyoruz. Ama bunlar istisna bakın. İnanın tanıdığım 78-80 yaşında yaşlılar var. Pazarına gidiyor. Ne bileyim torununa bakıyor. Kendisini bırakmamış. Yürüyor hayatın içerisinde. Bunlar güzel örnekler. Ve ne oluyor? Bunların kendi aileleri, çocukları da daha huzurlu oluyor. Daha mutlu oluyorlar.
Peki bundan sonrası için hedeflerinizde neler var, neler yapmak istersiniz?
Ben daha çok insana yardımcı olmak istiyorum. İnsanlara yardımcı olduğum zaman çok mutlu oluyorum. Onların da mutlu bir şekilde yaşlanmasını ve sadece yaşlanmak değil, doğumdan itibaren mutlu bir şekilde büyüyüp, yaşalıp, gençlik hayatlarını, evlilik hayatlarını mutlu bir şekilde geçirip ama bunları bilerek, idrak ederek mutlu bir şekilde de yaşlanmaları.
Kitabın devamı gelecek mi?
Kitabın devamı gelecek ama konu buna bağlantılı olarak.
Onu soracağım.
Yani sadece bu değil, yaşlılık da değil. Burada yaşlılıktan bahsettim. Ama yaşlılık bile dedim ya, çocukluktan itibaren o kadar biz evreler geçiriyoruz. Hepsi birbirine bağlantılı ki bunlar. Hepsi birer zincir aslında.
Buradan okurlarınıza, sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Şunu söylemek isterim. İnsanlar aslında kendilerini keşfetsinler, kendilerini sevsinler, içlerindeki potansiyeli çıkarsınlar. Ben başarısızım diyen insan olmamalı. Çünkü bu hayatta başarısız insan yok aslında. Bunun farkına varmıyorlar. Farkına varmayanlar var. Kendilerinin farkına varsınlar diyorum.
Ve bu kitabı da okusunlar, değil mi?
Tabii ki ben okumalarını isterim. Bunu genç yaşlı herkesin okumasını isterim. Bu kitapta sadece hikaye yok. Yapılması gerekenler var. Anekdotlar var. Kısa kısa.
Birçok şeyi çağrıştırıyor. Bu kitapta birçok insan, genç de yaşlı da bir şey bulabilir, kendisinden bir şey yakalayabilir.
Amaca ulaşacağınızı düşünüyorsunuz değil mi? Amaç o aslında.
Evet, evet, evet.
Hem bakış açısını değiştirebilmek.
Doğru söylüyorsunuz, bakış açısını değiştirmek. Aslında herkesin bildiği ama düşünemediği şeyi ben burada insanlara duyuruyorum. Aslında biliyoruz. Yani bu kitabı belki okuduklarında ben bunu biliyordum ama yapmıyorum diyecekler. Gerçekten öyle. Aslında bunları bilebilirler ama durup düşünmüyorlar. Düşünmedikleri için de bunları uygulamıyorlar.
Eyleme geçmiyorlar.
Geçmiyorlar, doğru, evet.
İnşallah sizi izledikten sonra, kitabı da okuduktan sonra hayatta aslında dediğiniz gibi her şey bizler için.
İnşallah, İnşallah.
Yaşlanmak da bizlere ait. Bazen şakayla karışık söyleyebiliyoruz. Yaş geldi geçti. İşte ne var artık hiç kutlamak istemiyorum doğum günümü. Çünkü neden? Aslında güzelliğini kaçırıp yaş aldım, yaşın alması ne kadar güzel olabilir gibi cümlelerle karşılaşabiliyoruz.
Evet.
Aslında çok güzel. Yaşlanmak da güzel. Yaşlanamamak da vardır.
Yaşlanmak güzel çünkü esasında yaşanmışlıklarınız, tecrübeleriniz oluyor ama onları başkalarına aktarabilmek için de her zaman dinç olmalı insan. Dinç olup mutlaka bir şeylerle uğraşıp hayatın içinde kalmalı.
Öyleyse boş verelim, yaşı başı dedik. Çok teşekkür ediyorum Arzu Hanım.
Aynen, evet.
Nice güzel de başarılarınızın devamını dileyerek kaleminize sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok mersi, çok teşekkürler.
Değerli konuğumuz yaşam koçu efendim, aynı zamanda da evlilik danışmanı ve eğitim koçumuz efendim Arzu Denizyaran bugün İşi Bilen programında bizlerle birlikteydi. Bir sonraki yayında da görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.